Işık kapalı olduğu için flash kullanmak zorunda kaldım. Flash. Elim parmak gösteriyor biliyorum. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ya ben de iyi iş koyayım da. Canım sıkıldı, video çekemedim. Annemle konuşuyor. Seslerini duyun da. Lightning kablo. Çık çık. Kapanış. Kapanış, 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 kapanış. Kapanış, kapanış, kapanış. Yiğitlerim. Si, Milo kalsiyum, Milo alüminyum, hepsi periyodik. Tabloda 118 elementten biri. Tanda lityum. Kırıldım, kırıldım. Polonyum, Polonya, Rusya, Rusya. Aa, R vitamini diye bir şey yoktur. Işığın kapalı olduğu kanıtı. Işık kapalı. Bye.